Alperen saçlarını savura savura geldin.
Evet. Ben de bilgisayar mühendisiyim aynı Berna gibi.
Güzelsin, çıtırsın. Müthiş bir ekip.
İstanbul'da yaşıyorum. Dağlarından bal, ovalarından yağ akan uzun ömürlü insanların şehri Nazilli'den geliyorum.
Harika.
Nazilli ve Ege aşığı bir insanım.
<laughs> Çok tatlısın.
O şekilde.
Yağlarından ne damlayan dedin?
Ya yok.
Ben beni anlatıyorsun zannettim bir an böyle.
Kendini de anlatıyor olabilir bu arada.
Dağlarından bal, ovalarından yağ akan.
Evet.
Dağlarından bal,
Aynen.
Bak sen de beni böyle anlatabilirsin insanlara.
ovalarından yağ.
<laughs> Benim biricik kocam yağlarından bal damlayan falan. Öyle bir cümle kurabilirsin.
Dağlarından bal, yağlarından dağ.
Evet, yağlarından dal, dudağından bal falan. Öyle bir şey işte.
Şehrin girişinde bu tabela vardı da kaldırdılar.
Müthiş. Peki bir şey söyleyeceğim. Grubun adı Grup Maşallah koydunuz. Kimin fikriydi?
Benim.
Neden bu Grup Maşallah?
Ya böyle Game of Thrones tarzı bir şey bulmadık. Doğal olsun, hep kullandığımız bir kelime olsun. Maşallah
Biz de korusun
Maşallah, maşallah.
diyelim dedik.
dedik.
Evet, nazar
Nazar değmesin, maşallah.
Nazar değil.
değmesin.
İddialı mısınız peki?
Tabii. Çok iddialıyız.
İddialıyız çok.
Dağlarından bal, ovalarından yağ akacak.
Maya.
Helal olsun hemen anladım.
<laughs> O kadar okuduk elini sürmesiz. O zaman size şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah çok güzel yarışacağız. Çok güzel.
Teşekkürler.
Hazırsın.
Hazırız.
Tamam, hazırsınız. Okey, tamam. Genciz, güzeliz, çıtırız, kazanıyoruz. Okey, tamam.
Aynen öyle.
<laughs> Harika.
Evet, şimdi beyaz yakalılara geldik. Gördüğünüz üzere kendileri parasını pulunu kazanan, efendime söyleyeyim ailesine bir sponsorluk almayan, ablalarından sponsorluk almayan, beyaz yakalı, emekçi kardeş.
Evet.
Hepiniz beyaz yakalı mısınız?
Evet.
Evet, hepimiz.
Evet. Vallahi mı?
Evet.
Evet.
Biraz Begüm anlat. Dertlisin be.
Çok dertliyim ben.
Ne alıyorsun maaş?
Ben adım Begüm.
He.
Beylikdüzü'nden geliyorum buraya.
Oranın dağlarından ne damlıyor?
<laughs> Orada hiçbir şey yok maalesef.
<laughs> Yok mu?
Ya biz beyaz yakalı olarak 2014'ten beri metrobüslerde sürünerek gidip geliyoruz işte. Öyle bir şeyimiz yok.
Ya değil mi?
Hayat Üniversitesi mezunuyuz.
Asıl zor.
Eser abi.
Ya çok zor be.
<laughs>
Vallahi. Beylikdüzü'nden nerede? Maslak mı?
Evet, Maslak'ta çalışıyoruz.
Ne kadar sürüyor Beylikdüzü'nden Maslak yemek?
1,5 saat tam.
Her gün.
Evet, ben uyuyorum ama sabahları uyuyorum, beni uyandırıyorlar genel olarak.
Oturacak yer buluyor mu bari metrobüste?
Buluyorum, Söğütlü Çeşme'de uyandırıyorlar beni genel olarak.
Ha. Söğütlü Çeşme'de.
Gidiyorum, geri geliyorum falan.
Zaten ama Beylikdüzü'nden sonra ne kadar durak var daha? Yani
Saymadım abi ben, Uğur
Abi
saymadın ha.
kaçmasın.
sayılmıyor zaten.
<laughs> Sayılmıyor.
Sayılacak gibi değil diyorsun.
<laughs> Aynen sayıldı.
Peki ne yapıyorsun beyaz yakalı olarak?
Kurumsal bir firmada asistan olarak çalışıyorum.
Asistansın.
Evet, 10 yıldır çok yakın arkadaşız. Bizim bir 15 kişilik grup var. Büyük bir grubuz biz.
Ne grubu bu?
Ayrıl da gel.
Ayrıl.
Selamlar olsun Ayrıl da gel'e. Alkış alalım arkadaşlar.
Evet, arkadaşlarımıza alkış rica ediyoruz.
Aynen. Biz onlar için buradayız bugün.
Arkadaşımızın WhatsApp grubu.
Evet.
Hayatımda kendini alkışlatan yarışmacı ilk defa gördüm.
Çok <laughs> çok anlamsız bir alkış yolladık 15 kişiye. Evet, ayrıl da gel.
Seda Sayan'ın seyircisi bile alkışlayamadı zaten böyle.
Hayır, onlar evet. <laughs> Onlar ısınıyorlar.
Ha, onlar da ne alaka?
Bu gündüz kuşağına var ya şarkılarla şey. Ayrıl da gel mi WhatsApp grubun adı?
Evet, grup. Bir de at var sonunda.
At mı?
Evet, ayrıl da gel, sonunda at emojisi var.
Hızlı gelsin diye.
He, ayrıl da o anlamda.
Aynen öyle. Öyle.
Böyle makaralar dönen bir grup gibi geliyor bana.
Aynen.
Ne şakalar neler oluyor orada, neler neler.
Komedi, şaka, mizah mı?
Boş ver.
Ne, bu 15 kişi de aynı dünyada mısınız?
<laughs> Hiç girmiyorum. Evet, böyle 10 yıldır sürekli her yaz aynı tatiller. Ondan sonra kışta evet
15'inizde.
Siz nasıl hiç kavga etmediniz 10 senedir?
11. Bir şey söyleyeyim, birbirimizi o kadar kabul ettik ki hiç kavga etmiyoruz. Öyle de bir...
Nasıl kabul ettiniz? Ben kendi kocamı kabul edemiyorum daha.
Biz bayağı iyiyiz.
Ne biçim şaka bu ya?
Ben beğenmedim kıyafetini bugün senin.
Ya hadi, kıyafetle ne alakası var ayrıl da gelin?
Bana uygun giyinecektin. Hayır, birbirlerini kabul etmişler ya, ben edemedim. Oradan bağlıyorum. Bağlayacaksın böyle. Program, sunuculuk, mizah.
İnanılmaz, fıkır fıkırsın. Televizyonlarını yeni açan seyircilerimiz için Berfu benim beğenmedi bugün. O yüzden full kıyafetime geçiriyor. Evet. Ayrıl da gel ismi ne kim buldu? Kimse?
Onu Esra buldu aslında. Çok anlamsız bir şey ama işte <laughs> bir ara böyle işte ayrılanlar, barışanlar falan filan derken
Esra buldu.
Grupta sevgililer de mi var?
var tabii, çocuklu olan arkadaşımız çocuklu mesela.
Evliler, çocuklar.
O da.
Bu ayrıl da gelden mi biriyle evlenip çocuk
Çocuklu.
<laughs> Evet.
yaptı?
Evet.
Evet.
Ben sadece eşimle evlendiğimi zannediyordum. Halbuki bütün grupla evlendi ya.
15 kişi.
15 kişiyle beraber.
Bonus.
Eşiniz de grupta mı?
Evet.
Şimdi şöyle, benim eşim Begüm'ün, Esra'nın, İsmail'in aynı plazada çalıştıkları arkadaş, oradan tanışıyorlardı.
He, o da orada. He.
Ben eşimle üniversiteden tanışıyorum. Üniversiteden mezun olunca ikimiz de farklı yerlerde işe girdik ama eşim işte bu grubun ve bu grubun diğer müdavimlerinin olduğu iş merkezinde işe girince onlarla bir arkadaşlık 10 yıldır. Ben de 8 yıllık evliliğim içerisinde bu 10 yıllık arkadaşlık grubunun içerisine girdim hep.
Eşini neden almadın buraya gelirken?
Şöyle 3 aylık bir çocuğumuz var. Evet, o yüzden sağ olsun arkadaşlarınız çok misafirperver davranmış.
Aa, Allah bağışlasın.
Gelmelerini istediler ama biz hani buradaki ışıklardan falan çok problem olmasın diye onu getirmedik.
Yorulur çocuk. Evet evet, 3 aylık çocuğu zorlamayalım ya. Evet. Süper. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben hizmet sektöründe faaliyet gösteren uluslararası bir firmada yöneticiyim. Arkadaşlarımla aynı yerde çalışmıyorum ama işte eşimden kaynaklı onlarla beraber gün içerisinde nerede çalışıyorlarsa, neyi yapıyorlarsa, ne yemek yiyorlarsa onu bilen biri olarak.
Aynı yerde çalışmıyor. Ha. Sen bu grupta olmaktan şikayetçi olacaksın biraz sonra. Bana öyle geliyor. Yani eşimden dolayı artık girdik gibi bir tavrım var ama.
Ben şöyle yani hepsinin herhalde bizim evin anahtarı hepsinde var. Gelirler, kalırlar, yazdığımızda gelirler, kalırlar.
Yazlık falan tabii. Yani.
<laughs>
Aileden biri gibi benim eşyalarımı kullanırlar.
Yerler içerler. <laughs>
Yani <laughs> yok yok.
Sen kesin ayrılacaksın bu gruptan. Ayrıl da gel bak, benim de gruplarım var.
8 yıldır, 8 yıldır. Şimdi Begüm çok bahsetmiyor bu arada.
Hı.
Ayrıl da Gel grubunun aslı da Ayrıl da Gel değil. Yani Ayrıl da Gel derken gruptan artık bir kop yani. Birisiyle evlendi. Sadece ben ve eşim biz grubun içerisinde evliyiz.
Herkes bekar.
Arkadaşların hepsi müzmin bekar. Yani o aynen öyle.
Müzmin mi? Öyle müzmin bekar mısınız?
Ben tanıdığımdan beri bekarlar.
Hiç içinizden biri başkasıyla sevgili olmadı mı?
Evet.
Yok.
Hayır, hayır,
Yok.
Biz hep
hayır.
Nasıl?
Denk gelmedi.
kardeşiz Berfu Hanım.
Öyle bir bakış açımız
Yani öyle bir bakış
Hepimiz kardeşiz.
yok aslında ama denk gelmedi.
açımız yok birbirimize karşı.
İsmail sen hiç böyle hani birinden hoşlanmadın mı?
15 senedir hoşlanmadım onların dediğine göre.
Ya galiba her dakika.
15 senedir vardır ya bir tane hoşlanma.
Ya o oldu tabii canım.
Oldu mu?
Galiba
Oldu.
Olmuş olmuş, İsmail bir şeyler anlatacak birazdan.
Grupta var mı hala hoşlandığın kişi?
Yok, grupta değildi. Gruba geldi, ayrıldı gitti o sonra.
ayrıl da gel oradan geliyor.
Hoşlanınca ayrılıyor musunuz acaba?
Gruba geliyor. Önce adaya davet ediyoruz. Kokonat diyor falan işte. <laughs> Grup onayından sonra katılabiliyor gruba.
Biz de öyle grup onayı.
Daha sonra
Ya
He, ondan sonra.
Sonra sen ayrılınca ayrılıyorsun gruptan da.
ayrılıyor tabii. Bir daha gruba dahil olamıyor yani.
bizim herhalde bütün grup birbirinin her şeyini bildiği için, yani bütün tatillere, bütün hafta sonu etkinliklerine beraber gittiğimiz için, her şeyimizi bildiğimiz için herhalde sevgililik boyutuna geçilemiyor. Herkes her şeyini bildiği için.
Evet, o da sıkıntı.
Evet, yani biz bir koğuşta kalır gibi mesela 8 kişi aynı odada kaldık yani.
Of.
Öyle aynı
Var öyle şeyler.
Yani evet.
teknede, aynı odada, aynı vagonlarda gittik, geldik tatil.
Sonra sevgiliye dönüşmez o iş. Herkes ne varsa taşında döktüğü için olmaz o iş.
Biliyor. Her şeyimizi evet.
Her şey. Siz ne yapıyorsunuz şirkette?
Ben sigorta şirketinde çalışıyorum. Satın alma ve idari işler görevindeyim.
Satın alma. Herkesin ismi hep havalı ama güzel. Satın alma ve idari işler. Yönetici asistanlığı. Sizinki neydi?
Ben bölge yöneticisiyim.
Bölge yöneticisi. Siz?
Toplantı salonları koordinatör direktörü olarak geçiyorum ben ama.
Toplantı salonları koordinatör direktörü mü? <laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Havalı
Daha havalı bir isim hiç duymadım ya.
yani şimdi beyaz...
olmak için bir tık zorladın ismi şu an.
Ya aslında şöyle, toplantı salon beni idari işler olarak aldılar normalde.
İdari işler.
10 senedir orada çalışıyorum. Ben işte idari işlerde yapıyorum. Toplantı salonlarını da idare ediyorum. Sonra baktım bayağı şey gibi koordinatör.
Yani tam olarak ne? Mesela bizim toplantımız var diyen gruba bir dakika senin yok, onların var. Sen geç, sen dur.
Tabii. Aynen öyle.
Toplantı salonlarının bütün idaresi sende.
Hep orayı ben koordine ettiğim için kendime koordinatör unvanı verdim.
He, sen kendin
Helal olsun.
Baktım onlar terfi vermiyor, ben verdim.
verdin mi? <laughs> Çok güzelmiş. Keşke Ayrıl da Gel yapsaydınız grubun adını.
Ya çok şey düşündük de bu iyi yani.
Ayrıl da Gel'i niye koymadınız?
Herkesin çıkış noktası herhalde iş yeriyle alakalı olduğu için
Evet.
Beyaz yakalı olduğu için.
Belki de.
oradan, evet, oradan devam ettiler.
Tamam, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İddialısınız.
Evet.
Güzel bir yarış olsun inşallah. Güzel, birbirinden çok farklı bir kitle var.
Evet.
Grup maşallah ve Beyaz Yakalılar. Sonucu merak ediyorum gerçekten bugün.
Evet.